İlk nasıl? Yani ilk ne zaman başladı? Detaylı anlat hadi başla.
Ya nasıl başladı? Kim dedi? Hani eline mi tuttu, ne oldu?
İyi. Yani çok ani olduğu için böyle şu gün oldu diyemem.
İlk sen mi söyledin? Sen yapıyorsun böyle şeyler. Deli damarı var bunun, yapıyor böyle garip şeyler. Ha?
Ee, biz ezber yapıyorduk. Sonra şey göz göze bakmamız, bakışmamız gerekti.
Ee?
Ne yapayım ya? Çok üstüme geldi. Çok beğenmiş beni. Ben de insanım yani, dayanamadım. Öyle oldu da bitti işte hadi.
Asya'ya bak sen ya. Vallahi ne yere bakan yürek yakanmış yani. Gören de buna sinir oluyor falan sanır. Ben sizi hayatta kapalı olmazsınız diye düşünüyordum. Maşallah olmuşsunuz.
Annem de hayatta olmaz diyordu muhtemelen ama ilk o bayıldı.
Ben de yıkılmadım ama ayakta da değilim Tolgacığım.
Hadi onlar anne. Tamam, çocukları öyle görünce bayıldılar. E sen niye bayılıyorsun kızım?
Ya orası öyle. Ama yani bir türlü başlayamadık. Sürekli bir şey çıkıyor. Nasıl gerildiysem artık.
Benim güzel kızım ya. Sen üzme kendini kızım. Senin baban var, merak etme. Ben her şeyi yoluna koyacağım.
Ya acaba bu kadar tecrübesiz bir kızla bu yola çıkarak hata mı ediyoruz?
İyi de ama onu en çok isteyen sendin.
Hani orası öyleydi de. Daha iş başlamadan bu görüntüler. Hem Tolga'nın fanları bu işi nasıl karşılayacak?
Ya takma kafana kızım. Ya kız çok seviliyor. Bak göreceksin. Bu ilişki Tolga'ya da yarayacak.
Ah anne ah. Ateşle barut yan yana durur mu hiç?
Durur durur. Ben güveniyorum kızıma Kadir.
Ben de güveniyorum senin kızına. Ben Asya'ma güvenmiyor muyum? Ben o beyaz peynire güvenmiyorum. Zibidi beni nasıl ayakta uyuttu ya? Çocuğun gözlerine baktım, inandım. Bacım bana emanet dedi. O sırada bacım da çıkıyormuş. Allah bilir o gölde başka neler oldu.
Hiçbir şey olmadı.
Hadi be oradan. Gördük halinizi. Değil mi? Gördük karavanda. Nasıldı anlat. Veya diye nasıldı?
Ay olmadı diyorsa olmamıştır Nazlı.
Sen biraz safsın <laughs> kusura bakma ama ben olsam şimdiye çoktan yüzüğü taktırmıştım yani. Balayı planları yapıyordum hatta Tayland'da.
Yok artık.
Fenasın sen.
Kızım seviyorum diyorsun işte, ne yok artık.
E tamam da yani daha çok yeni, biraz tanıyalım birbirimizi yani zaman biraz lütfen.
Olmaz öyle. Sen böyle şey yaparsan kaptırırsın, gözü dışarılara kayar.
Hı.
Çok da öyle naz yapma.
Ya aşık olduysa?
<laughs> Saçmalama. Tolga'yı bilmiyor musun? Her birlikte oynadığıyla çıkar. İlla o tik atılacak.
Bu sefer sanki o kadar kolay değil.
O kadar kolay. Bak gör, bir aya kalmaz biter bu iş. Ya o aptal abisi evlilikten söz edince Tolga nasıl panik oldu görmedin mi?
Suzan sen bunları beni oyalamak için söylemiyorsun değil mi?
Kızım, ya en başta ben bu işi istemem. Yahu o aile benim dünürüm olacak ayarda bir aile mi Allah aşkına? Allah korusun.
Ben çıkıyorum. Damat Tuna. Aşkım, bölüm çekimi de yaklaşıyor. Bak sen güzelce dinlen, tamam mı? Yani ilk ofuna kadar öyle kafanı kaşıyacak vaktin olmaz, söyleyeyim.
Ya Nesrin ben setlerde büyüdüm. Set adamıyım ben. Karıştırıyorsun beni biriyle herhalde. Set başlasın bir enerjim gelsin artık ya. Bir an önce başlasın yani.
Başlasın ve de tutsun aşkım ya. Yani şu borçlarımızı bir ödeyelim. Sen de bir düze çık.
Of borç.
Tamam oflama. Sıkma sen canını. Ben düşündüm bir şeyler. Bahri Bey'le konuşacağım. Halledeceğim inşallah. <laughs> Hadi çıktım ben. Akıllı ol. Akıllı olun Hakan'cığım, tamam.
Şişt.
Hı.
Hakan.
Hı.
Ne oldu lan sana ağzını bıçak açmıyor?
Çok ayıp ettin sen bana. Benden nasıl saklarsın bunu ya?
Sen buna mı bozuldun?
Buna bozuldum tabii abicim. Biz daha şu kadarcıktan beraber değil miyiz biz seninle? Ha ben senin her şeyini bilmiyorum. Sen altına işemelerini biliyorum lan ben.
Tamam sen her şeyi biliyorsun kardeşim. Bunu da bil. Oyun. Gerçek değil anladın mı?
Nasıl?
E nasıl işte Bahri abi orada Kadir bir şey yapmasın diye bir anda öyle bir şey uydurdu. Biz de şu anda onu gerçekleştireceğiz. Oyun.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Oyun mu şimdi bunların hepsi?
Evet oyun.
Yani zaten olsaydı bana söylerdin.
Tabii.
Ya benden saklayacak hali... Ya tabii ben de ya Allah'ım yarabbim ya.
Yavaş.
Tabii.
Bana bak bir şey söyleyeceğim.
He.
Bak kimseye söyleyeyim deme ağzından falan kaçırırsın. Bak gebertirim seni. Bahri abi bana özellikle söyledi. Birine söylersen kalbini kırarım dedi. Şu an sadece ben, Asya ve Bahri abi biliyor. Bu kadar.
Benim hiçbir şeyden haberim yok kankacığım. Hayırlı olsun Asya ile ilişkin. Çok yakışıyorsunuz.
Ha işte iyi gidiyor falan. Ya of ben nasıl yapacağım bu oyunu ya?
Yaparsın yaparsın.
Of.
Ne diyorsun kızım? İnanamıyorum ya, şaka gibi.
Keşke şaka olsa.
Şimdi sen Tolga Tuna'yla bir romantik komedide bir başrol oynuyorsun. Ve dizinin konusu da anlaşmalı evlilik. Ve siz bu diziyi çekerken karavanda yakalanıyorsunuz ve anlaşmalı evlilik yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Evlilik yok. Evlilik falan yok. Flört gibi yani, çıkmak gibi bir şey.
<laughs> Flört. Tamam.
Ya Zeynep gülme. Sen benim kankamsın diye ben geldim derdimi anlatıyorum. Sen gülüyorsun ya.
Ya evet gülüyorum. Ya sen bizimle yıllarca dalga geçmedin mi bu dizileri izliyoruz diye? Şimdi bir tanesinde oynadığın yetmiyormuş gibi bir de gerçek oluyor, gerçek.
Sen de haklısın.
Ya o kadar şanslısın ki.
Tam olarak neresinde şanslıyım? Ya şu içinde bulunduğum pozisyonda nasıl şanslı olabilirim Zeynep?
Saymakla bitmez. Bir kere o mağazaya geri dönmeyeceksin. Ya sabahtan akşama kadar üç kuruş için seni kanırtan o müdürü bir daha görmeyeceksin. Ya ailen yokluk çekmeyecek. Ve en güzeli de para biriktirip istediğin üniversiteye gidebilirsin. Ya anlasana, şans yüzüne güldü. Bak biz bir kozadaydık. Ama sen o kozayı yırtıp çıktın Asya.
Haklısın aslında. Tam aradayım. Bir ayağım burada, bir ayağım masal gibi bir dünyada.
Şimdi aileni üzmek, onları ezmek istemiyorsun. E, o yüzden de bu flört oyununu kabul ettin. E, o zaman oynayacaksın. Hem ne kadar zor olabilir ki?
O kadar kolay değil ama yani sen o Tolga'yı tanımıyorsun. O öyle senin televizyonda, reklamlarda gördüğün gibi değil. Sen onu tanısan şu bir kaşık suda boğarsın, gırtlağına yapışırsın ya. Tamam yine sinirlendim ya. Her seferinde sinirleniyorum ya.
Ya sen de öyle kolay pes eden biri değilsin. Hakkından gelirsin.
Gelirim değil mi?
Gelirsin tabii.
Pes etmem ben.